Arkadaşlar. Bu şurada buyur. Bir de duş kalktık, bir de yuda yuda. Bunu dök dedik, sonra döktük. Ama duşu döktük.
Şekeri döktük. Ne yapıyoruz biz?
Bu söz.
Waffle. Waffle yapıyoruz.
Onu kapat anne.
<laughs> Neden? İşine mi engel oluyorum? İşine mi engel oluyorum aşkım?
Evet.
<laughs> Tamam. Tarifi verdin mi şimdi nasıl yapıldığını?
Yardım.
Tamam o zaman. Arkadaşlara veda etmek ister misin?
Evet.
Evet. <laughs>
Kapat anne bunu. Kapat. Kapattın anne. Kapat.